Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan Sevinç. Bugün sizlerle yeni bir kitap incelemesindeyiz. Fakat şu cevaplar kitabı çoğunuz biliyor olabilir. Bu kitap arkadaşlar, ben bunu aldım. Fakat bunun normalde bakın şuraya resmini bırak, durun işaret. Şuraya resmini bırakıyorum. Normalde o şekilde olması gerekiyordu. Fakat bana bu boyutta geldi. Mesela normalde şu defterin boyutunda olması gerekiyordu. Ya da hadi bu defter çok büyük desek, yani en azından şu kadar bari olması gerekiyordu. Bakın bu küçük defterden bile küçük. Ve kalın bir kitap olduğu için cüce gibi gözüküyor. Bakın. Dediğim gibi yani ne bileyim. Ama olsun, yine de kitap geldi mi? Geldi. Şimdi başlayalım. İlk sorumuzdan, yani kitap incelemesine geçelim. Hadi şimdi kitap incelemesine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an kitap incelemesine geçtik. Şu an elimde tuttuğum kitap cevaplar kitabı. Bu kitaba istediğiniz soruyu soruyorsunuz, o da size etik cevaplar veriyor. Tabii ki bunların hepsi gerçek değil, önceden kurulanmış. Fakat olsun. Şimdi ilk olarak en çok merak ettiğim soruyu soruyorum. Bir. Kitabı kapalı bir şekilde kucağınızda ya da bir masanın üstünde tutun. Kapalı. İki. Soracağınız soruya on on beş saniye boyunca yoğunlaşın. Sorular şu biçimlerde olmalıdır. Giriş başvurusu yaptığım iş benim için doğru olan iş mi? Ya da bu hafta sonu yolculuk yapmalı mıyım? Ee, şimdi üç. Sorunuzu zihninizde canlandırın ya da yüksek sesle söylerken her defasında sadece tek bir soru sorun. Avucunuzu kitabın ön kapağına yerleştirip diğer elinizin parmaklarıyla sayfaların kenarlarından öne doğru okşayın. Zamanın doğru olduğunu hissettiğinizde parmağınızı durduğu yerde kitabı açın. Cevabınız karşınızda olacaktır. Her yeni sorunuzda bu işlemi aynen tekrarlayın şimdi. En merak ettiğim soru. YouTube kanalım büyüyecek mi? Burada benim acilen saate bakmam lazım arkadaşlar. Tamam. Birinci soru. YouTube kanalım. YouTube kanalım büyüyecek mi?
Koşullar çok çabuk değişecektir. Şu şekilde. Diyor ki bize koşullar çok çabuk şekilde değişecektir. Bilmiyorum, belki kanalım çok büyür sonra birden batar, belli olmaz. O yüzden ya şu mikrofon. Heh. O yüzden tamam, devam edelim. Ee, ikinci sorumuz ne olsun? Okulumda başarılı olabilecek miyim? Okulumda başarılı olabilecek miyim? Daha cömert ol dedi. Kitap bozuldu galiba. <laughs> Ee, okulumda başarılı olabilecek miyim? Devam et. Yani bir tane daha sor. Okulumda başarılı olabilecek miyim? Karar vermek için daha fazla zaman ayır. Bir tane daha mı sor diyor. Uf, okulda başarılı olabilecek miyim? Ödün vermen gerekiyor. Hmm. Bilemiyorum. Bu arada arkadaşlar onu da şuraya sağ üst köşeye bırakıyorum. Ee, pardon. Kamera olduğu için işaretlemeler biraz hatalı oluyor. Tam gösterdiğim yere, yani şu tarafa. Bakın şu tarafa. Koyuyorum kartlara. İngilizce eğitim programımız var. Birinci derse. Onu da izlemeyi unutmayın. Ve bu tür videolar devamlı gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı ve bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, yani güzel bir kitap. Çok işimizi görüyor diyemem. Ama şöyle bir şey diyebilirim size arkadaşlar. Şimdi bu kitap e, gerçekten geleceği tahmin etmiyor işte. Sorduğumuz soruları gerçek anlamda cevaplamıyor. Fakat yine de ne olursa olsun eğlence amaçlı yapılmış güzel bir kitap. Güzel bir kitap bence. Cevaplar kitabı. Aşağı linkini bırakıyorum. İsteyen alabilir arkadaşlar. Dediğim gibi cevaplar kitabı çok güzel bir kitapmış. Size de öneririm. Fakat dediğim gibi gerçekleri yansıtmıyor. Sadece eğlence amaçlıdır. Ee, kendinize iyi bakın. Bu tür videoların devamı gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı e, ve bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakın şu kısımda şu kısımda sağ üst köşede abone olma butonu var. Oradan kanalıma abone olup aşağıdan da like atabilirsiniz. Evet. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.